Merhaba arkadaşlar. Bugün size dördüncü sınıf konusu olan Besinlerimiz adlı konunun beşinci kazanımı olan alkol ve sigaranın insan sağlığına olan olumsuz etkilerinin farkına varır kazanımını ele alan birkaç deney yapacağız. E, deneylere geçmeden önce sigara ve alkolün zararları ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle e, sigara birçok e, solunum sistemi hastalıklarına, damar tıkanıklığına, yine birçok kanser çeşidine, dişlerin sararmasına, göz hastalıklarına sebep olduğunu bilmekle beraber alkolün de yine birçok zararı vardır. Kalp hastalıklarına, karaciğer harabiyetlerine, hafıza kayıplarına, gırtlak, mide, pankreas kanserlerinin oluşumuna yol açan alkolün azı da çoğu da bildiğimiz üzere zararlıdır. Şimdi birkaç deneyle bu zararları görelim. Arkadaşlar deneye geçmeden önce deney malzemelerini tanıtmak istiyorum size. iki adet portakalımız var. Bir adet e, kurşun kalemimiz, bir adet bıçağımız portakalı kesmek için, çakmağımız ve üç adet sigaramız var. E, öncelikle kalemle portakal üzerinde birkaç delik açıyoruz. Şöyle. Tamam. üç adet açmamız yeterli olacaktır. Daha sonra sigaraları bu deliklere şöyle geçiriyoruz. Sigaralarımızı yakacağız şimdi. Sigaraların bitmesini bekleyeceğiz. Bu deneyimizde amaçladığımız asıl nokta e, insan karaciğerine, akciğerine sigaranın ne kadar zarar verdiğini göstermek. Daha sonra portakalı ikiye keseceğiz. Sağlam olan portakalı da ikiye keseceğiz ve arasındaki farkı net bir şekilde görebileceğiz. Evet arkadaşlar, sigaralarımız tamamen söndü. Şimdi portakalları kesebiliriz. Şöyle ortadan dörde bölecek şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi portakallarımız karardı. Şimdi sağlam olan portakalı keselim. Şu şekilde yine aynı şekilde dörde bölüyoruz. Ve gördüğünüz gibi içi sağlam. Bu deneyimizde size sigaranın zararlarını olabildiğince göstermeye çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ikinci deneyimize geçtik. Öncelikli olarak vidayı ısıtacağım ucunu. Ee, şişeyi ve kapağını daha rahat delebilmek adına. Daha sonra deneyimizi gerçekleştirmeye başlayacağız.
Arkadaşlar, ısıttığım vidanın ucuyla önce şişeyi deldim ve su kaçmaması için bant yapıştırdım. Daha sonra kapağı da aynı şekilde deldim ve sigarayı bant yardımıyla buraya sabitledim. Şimdi sigaramızı yakacağız ve bantı açacağız. Şişenin içine dolan dumanı hep beraber gözlemleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar su azalmaya başladı. Su azalmaya başladı. Evet, şişenin içi olduğu gibi sigara dumanına doldu. Bu etkinliğimizde asıl göstermek istediğim şey ciğerlerimizin de bu şekilde dumanla dolduğu ve portakal deneyinde yaptığımız gibi ciğerlerimizin bu durumdan çok kötü etkilendiği ve ileride önemli hastalıklara sebep olduğunu göstermekti. Umarım başarılı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkürler.